Mecidiyeköy'den canlı yayın için karşımızda Emirhan, dışarıda neler oluyor hemen senden alalım.
Evet Kerem Seven, şu anda Mecidiyeköy'deyiz. İstanbul'da beklenen yağış henüz ulaşmış değil. Gök gürültüsü ve sağanak yağış bekleniyor ancak şu anda İstanbul'da çiseler nitelikte bir yağmur var ve vatandaşlar bunun için yağmurluklarıyla, şemsiyeleriyle dışarıya çıkmış durumdalar. Senin de belirttiğin gibi dolu da bekleniyor. Geçtiğimiz haftalarda yağan doluda birçok araç zarar görmüştü. Bu nedenle vatandaşlar araçlarını otoparklara çekmeye çalıştılar. Önlemler alıp üzerine halı sermeye çalıştılar. Dışarıda yaya olarak toplu taşımayı kullanan vatandaşlar da bu şekilde şemsiyeleriyle dışarıdalar. Doludan ve sağanaktan korunmaya çalışıyorlar. Şimdi biz e, durumu aktaralım. Yağış saat dokuzda bekleniyordu sabah saatlerinde ancak şu ana kadar e, saatlerimiz on ikiyi geçmiş durumda. İstanbul'da özellikle Mecidiyeköy'den aktarıyoruz. E, beklenen yağış, beklenen sağanak yağış gelmedi. Saatler ikiyi gösterinceye kadar da e, bu yağışın gelecek yağışın şiddetlenmesi bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısı bu şekilde, turuncu kodlu alarm verildi. Yine İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da uyarıda bulunmuştu. Dün akşam saatlerinde Twitter'dan yaptığı açıklamada vatandaşları tedbirli olmaya çağırmıştı. Bu uyarıyı dinleyen vatandaşlar az önce gösterdiğimiz gibi şemsiyeleriyle dışarı çıktılar, yağmurluklarıyla dışarı çıktılar. Geçtiğimiz günlerdeki sıcak havayı dikkate, sıcak havanın etkisinden çıkıp biraz da Ekim'in gelmesiyle, sonbaharın gelmesiyle yağmurun etkisindeki havaya hazırlık yaptılar diyelim. Şu anda İstanbul'da birçok noktada araçların üzerinde halılar var, araçların üzerinde kilimler var, kartonlar var. Dolu bekleniyor. Dolu henüz İstanbul'a gelmedi. İstanbul'a henüz yağmadı ancak tüm Marmara'da ve İstanbul'un birçok noktasında dolu beklendiğini söyleyelim. Bizler yağışı takip etmeye, havayı takip etmeye devam ediyoruz. Gelişmeler oldukça bağlantılarımızı sürdüreceğiz diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.
Emirhan Öztürk'e teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, AK Parti seçim ve siyasi partiler kanununda değişikliğe gitmeyi planlıyor.